Herkese tekrar merhabalar. Şimdi sizinle V15 temizlik videosunu paylaşacağım. İlk olarak ana makineyi yanıma aldım. Temizliğe başlamadan önce bataryayı çıkarmamız gerekiyor. Şu kırmızı tuşa basıyorum. Batarya zaten direkt kendisini bırakıyor. Şuradaki kırmızı kısmı aşağı itiyorum. Hazne açıldı. Şurada bir kırmızı tuşa basılı tutuyorum ve aşağı doğru çekiyorum. Bu kısmı tamamen çıktı. Şimdi bir nemli bez yardımıyla sileceğim. Şimdi filtreyi zaten çıkartıp ilk bu filtreyi yıkayacağım. Ilık bir su ayarlarsanız tam olur. Şöyle yavaş yavaş ovalayarak yıkamaya başlıyorum. Şu kısmı iyice temizledikten sonra bakın zaten musluk işareti çıkıyor. Şöyle şurayı kapattım, içine su dolduruyorum. Bu kısmı da elimle kapatıyorum ve çalkalıyorum. Birkaç kere tekrarlarsanız iyice temizlenecektir. Temizledikten sonra kurumaya bırakıyoruz. Bir nemli bez yardımıyla temizliğe devam ediyorum. Bunu çıkarttığımız şekilde yine şu kırmızı kısma denk getirerek şöyle takmamız gerekiyor. Bunu iyice şuradan da ittirin.